Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Burak Bey iyi geceler, nasılsınız?
Sağ ol, sağ ol. Sen nasılsın?
Bugün sizler için güzeller güzel Fahriye Evcen'in en güzel ve en özel
Teşekkür ederiz. Uzun zaman sonra gördük sizi gecelerde. Şaşırdık da.
Tatildeydik o yüzden.
karelerini sizler için
Hı hı.
Beyler yeni geldi.
hazırladık.
Hayırlı olsun diyelim. Yeni
Sağ ol, teşekkür ederim.
Fahriye Evcen Çağla Dizi ve
sezon ne zaman başlıyor? Hazırlık.
Vallahi bilmiyorum, daha var.
Hı hı.
Fahriye Gülüm ve birçok
Daha yeni sezona var.
E, Fahriye Hanımlar nasıllar?
dizilerde ve
Bugün de
İyi, onları, onları
filmlerde rol
tatildeydi.
bıraktım geldim.
almıştı ve herkes tarafından çok beğenilmişti.
E, göbek çok konuşuldu bu yaz ama Burak Bey
Spora başladım.
Biz de sizler için Fahriye
<laughs> hayırlı olsun diyelim.
Proje için, hepsi proje.
Evcen'in en güzel ve en sempatik
<laughs> Teşekkürler.
Öpüyorum, sevgiler.
karelerini hazırladık.
Hadi görüşürüz.
Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.